Kamera arkası çekimlerine başladım.
Bir dakika, ne oluyor?
<laughs> Hocam aramızda biraz mesafe olursa yalnız.
Benim maskem var. Maskem var. Lütfen. Kendinize bulaştırmayın. Lütfen. Evet, bugün yanımızda
Mobbing Hafıza'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda Fatma Yavuz'un velisi Mehmet Fatih Yavuz Bey var. Kızınız çok iyi bir derece yapmış. Burada görüyorum bir milyonuncu olmuş. Hani çok çok doping hafızayla geliştiğini söylemişsiniz bize. Geçen sene üç buçuk milyondan dört milyonuncu olmuş ama ne tesadüf bu sene bir milyona girdi. Bu çok büyük bir başarı. Bu gerçekten çok büyük bir başarı. Burada da evet burada da Fatma Yavuz'un... Mehmet Bey niye kendi fotoğrafınızı koydunuz buraya?
Ne oldu? E parayı biz verdik de hocam. Kızım mı olacak tabii? Ben kalkayım, kızım gelsin hocam.
Haklısınız hocam, evet. Ee, Fatma bizden bol bol fizik ve matematik dersleri aldığını söylüyor. Ee, evet Fatma, gelir misin buraya?
Boşuna mı çağırdınız beni? Kızım mı gelecek buraya? Yani biz de ODTÜ okuduk. Çok boş adam sayılmayız. Buralara kolay gelmedik bu sene. Kızım çalışmak istemedi. Ben dedim babacım çalışacaksın. bir milyonuncu olduk. Zor başarı hikayesi ama
Çok çok evet çok zor bir milyonuncu olmak sonuçta
Sınava dört milyon öğrenci gidiyor. Adın yazın iki milyona gidiyor ama Fatma bir milyonuncu oldu. Bu çok büyük bir başarı. Evet, böyle küçümsenmesin. Fatma kendini üç buçuk milyon öne çekti. Yani
bizim açımızdan ve Fatma açısından çok büyük bir gelişim var.
benim payımı atlamazsak yalnız. Çünkü ben...
Hani tam anlamıyla müthiş, mükemmel bir insan yani. Mehmet Bey çok iyi bir babasınız, çok iyi bir insansınız. Çok iyi. Ya Mehmet Bey gördüğüm en iyi insanlardan biri. Yani kızıyla beraber çalışıyor, dersine çok odaklanıyor ve kızıyla beraber yapıyor her şeyi.
Hocam yanlış anlamazsınız. Nakit kalmadı da. Acaba kart geçiyor mu?
Temassız var mı?
Var mı?
Tamamdır.
Teşekkür.
Yani mükemmel bir baba, anlatamayacağım. Yılın en iyi babası ödülü diye bir şey olsaydı eğer, eğer olsaydı, ama eğer <laughs> Mehmet Bey çok iyi bir baba.
Hocam ama kızımın da bir emeği, sanki bir emeği var kızımın da ya. İçimden öyle geliyor yani.
Yani evet ufak bir emeği var Fatıma'nın.
Hocam biraz heyecan yaptım. O kadar da mahsur görünmem, mahsur görünmem.
Nasıl? Evet Fatıma'nın matematiğine bakıyoruz. Fatma çok gelişme kaydetti. Matematikte on doğrusu var ama yanlışı yok.
Geçen sene nasıldı bir de hocam arkadaşlarım.
Geçen sene beş doğrusu otuz beş yanlışı vardı. Eksiye düşüyor Fatma. Çok şaşırdık biz de. Bize geldi dedi ki benim dedi Mehmet Bey.
Babam boşuna mı para veriyor?
Babamdan.
<laughs>
<laughs> Bize geldi dedi ki Fatma dedi. Fatma çok zeki bir öğrenci ama dersine çalışmıyor. Biz dedik evet biliyoruz bunları. Bunlar hep söylenen şeyler ama işlev yok. Hiç işlev göremedik. O yüzden Fatma'yı aldık. Yanlışsız bir şekilde onu doğru yaptırdık matematikte. bir milyona böyle girdi Fatma. Evet Mehmet Bey. Yani...
Hocam bu arada Kayda başlamadan önce ben su istemiştim. Hala gelmedi. Ya boşuna mı para veriyoruz? Ben buraya beş milyar para verdim. iki yılda ben buraya on milyar para verdim.
Evet ya. Şimdi Mehmet Bey, ben bunu sesim açılsın diye içiyorum. Yanlış anlamayın. Rol yapmak biraz zor oluyor.
Peltek konuşmak.
Evet, evet peltek konuşmak. Yok! Abi bir su getirir misin? Teşekkürler. Mehmet Bey'in suyu, kendi suyunu bizzat Fransa'dan getirdik.
Yarım.
Yalnız bu bana vurdu.
E, Yalnız alkolüm yok mu Mehmet Bey?
Nasıl ya, şaka mı yapıyorsun?
Evet, e, Fatma'nın durumu belli Mehmet Bey. Burada ister...
Hocam bakar mısınız?
E, hemen geliyorum bir dakika.
Hocam biz burada para vermişim. Reklam için bile bizden para alıyorsunuz, gidiyorsunuz hocam.
Mehmet Bey pardon, önemli bir iş için çağırdılar da bizi. Başka bir öğrencimiz I T F N full fizik on dört otuz.
Tamam, benim kızımdan konuşalım.
Pardon efendim, tamam.
Pardon, benden konuşalım.
Tamam efendim. Bizim özel hafıza tekniklerimizle adeta doping almışçasına ders işledi. Yani bu çok...
Hocam doping günah ya.
Hocam.
Öyle demezsek hocam şimdi benim kızım yani adı dopingden olmasını istemem.
Tamam hocam.
Ben kızımı bugünlere kolay getirmedim.
Pardon hocam, özür dilerim. Bugünlük doping hafıza reklamından bu kadar. Evet, sürekli bana diyorlar ki burada reklamı geç seçeneği falan arıyoruz. Bak reklamı geç.
Hal eyleyin, şeker bol eyleyin. Çaylar hal eyleyin, şeker bol eyleyin. Çok çok zikir eyleyin, doldur kardeş çay doldur.